Herkese selam dostlar. Bugünkü videomda konuğum Oğuzhan Haliloğlu. Oğuz benim çok, liseden çok yakın arkadaşım. Oğuz'cum kendini tanıtır mısın? Hangi okulda, hangi bölümde okuyorsun? Şu an kaçıncı sınıfsın?
Beykent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. yirmi bir yaşındayım. Yo, yirmi iki oldum. Bu kaydı üçüncü kez çekiyoruz. <laughs> Evet, bunlar. Başka bir şey yok.
Evet, biraz yorgunluklar üzerimizde. Neyse birazcık canlanalım. Peki Oğuz'cum, endüstri mühendisliğinden memnun musun? Tercihinden memnun musun?
Ben kendi açımdan memnunum. İşte sen çok yakın arkadaşım olduğun için zaten hani nasıl bir insan olduğumu biliyorsun. İşte ego, bir şeyleri başkalarından önce bilme gibi zevklerim var. Bunları bana sağlıyor ve bu yüzden mutluyum.
Oğuz, endüstri mühendisliğini kısaca bana özetleyebilir misin? Endüstri mühendisleri ne, ne iş yapar, nerelerde çalışır?
Evet. Evet. Bak ne iş yapar? Ne iş yapar konusundan başlayalım. Öncelikle her şeyi yapmıyoruz. Her şeyi de bilmiyoruz. Bir bilgi olması için bir veri lazımdır ve bu verinin bilgiye bir dönüşme süreci vardır. Biz aslında bu süreçte rol alıyoruz. Yani genel olarak. Ee, bir istatistikçi de bunu yapıyor aslında baktığın zaman. Ama bizim istatistikçiden farkımız onlarda mühendislik nosyonu yok. Diğer mühendisliklerden farkımız ise onlardan daha fazla istatistik, istatistiki bilgiye sahip olmamız.
Küçük bir internet probleminden dolayı yer değiştirdim. Ee, Oğuz'cum peki endüstri mühendisleri, endüstri mühendisleri için iş bulmak kolay mı? Yeni mezun olanlar için. Sektöre ne kadar hakimsin? Pek bir bilgin var mı?
Öncelikle yeni mezun olan arkadaşlarımdan hiçbiri işsiz değil. Yani hepsi iste- istediği güzel departmanlarda, güzel şirketlerde çalışıyorlar. İş bulma konusuna gelince bu senin yapmak istediğin şeyle alakalı. Hangi departmana yönelmen, yönelmek istediğinle alakalı. Hani bundan işte on yirmi sene önce banka sektöründe daha rahat iş bulabilirken şu an kalite kontrol sektöründe daha rahat iş bulabiliyoruz. Bunun sebebi ise Türkiye'ye e, kalite kontrol kavramının biraz daha geç gelmesi, işte verimliliğin biraz daha geç gelmesi ve şu anda bu alanda donanımlı endüstri mühendisinin veyahut da mühendisin bulunmamasından kaynaklanıyor. Ama iş bulma konusunda diğer bölümlerden ve mühendisliklerden biraz daha şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Yani kariyer sitelerinin anketlerine göre.
Böyle.
Endüstri mühendisliği sence kariyer yapmak için elverişli bir meslek mi?
Elverişli bir meslek hem devlet sektöründe hem de özel sektörde çok rahat bir şekilde eğer ki departmanına üniversite zamanında karar verdiysen ve bu departmanda gerçekten mutlu bir şekilde kendini geliştirerek çalışıyorsan çok rahat bir şekilde terfi alabiliyorsun. İşte askeriyede zaten iki üç senede bir sanırım bir rütbe terfisi alıyorsun. Yani tam emin olmamakla birlikte. Onun yanı sıra barajlarda çalışabiliyorsun. E zaten liman, yani özel sektör veyahut da devlet sektörüne geldiğin zaman, bir liman şirketine girdiğin zaman genelde işte mesela Giresun Limanı'ndan bahsedelim. E, bir üretim bir de yönetim deposu olduğu için içeride çok fazla mühendise ihtiyaç duymuyorlar. Bir endüstri mühendisi işte üretim deposunun başına bir endüstri, yönetimin başına bir endüstri şeklinde atayabiliyorlar. Yani özel sektörde daha rahat olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi terfi alanında yani şu ana kadar görüştüğüm insanlarla veyahut da tanıştığım insanların bana aktardığı şeyler bunlar.
Beykent Üniversitesi'nden memnun musun Oğuz? Beykent Üniversitesi'nin artılarını ve eksilerini söyleyebilir misin bana?
Ee, ben memnunum ama İstanbul'da olduğum dönem daha memnundum. Çünkü okulun içinde bize sağladığı, akademik açıdan sağladığı şeyler gerçekten çok fazla ve çok iyi. Ee, öncelikle hani hem Mac hem de normal Windows işletim sa- sistemine sahip bilgisayarlara erişebiliyorsun ve her ikisinin de farklı avantajları var. Mac'in e, işletim sistemi daha kolay. Yani sekmeler arası geçişler, ne yapmak istediğini direkt seçebiliyorsun. Windows'ta Mac'e göre biraz daha kuvvetli bir işletim sistemi. Onun harici kütüphanelerimiz gerçekten çok büyük. Ee, yani sosyal zaman geçirebileceğim bir sürü alan var. Ee, bir sürü ücretli programı okulun içinde ücretsiz bir şekilde kullanabiliyoruz. Okul bize bunları sağlamış. Akademik alanda hocalarımızın kariyerleri gerçekten çok iyi ve istediğimiz soruyu yönelttiğimizde bize gerçekten hani can ve yakın bir şekilde yanıt verebiliyorlar. Hani bu devlet üniversitesinde okuyan arkadaşlarımın tam bu konuda biraz daha şanslı olduğumuzu düşünüyoruz. Ancak okulun dışına çıktığımız zaman, binanın dışına çıktığımız zaman öğrenci mailimizle yani ofisin uygulamalarına bile ücretsiz bir şekilde erişemiyoruz. Bu bir sıkıntı. Sosyal açıdansa ben dönemim açısından şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü kulübümüz olsun, diğer kulüpler olsun gerçekten çok aktif bir şekilde rol alıyoruz. Hem yüz yüze eğitimde gerçekten çok aktiftik hem de online dönemde aktif bir şekilde devam ediyoruz.
Okulunda endüstri mühendisliğini okumak zor mu peki sence? Bölüm zor mu?
Bölüm bilenin aksine zor. İlk iki seneyi gayet güzel bir şekilde geçirebiliyorsun. Ancak üçüncü sınıfa geldiğin zaman işte e, matematik problemlerini hani anlayıp çözmek, anladığın zaman çözmek kolaydı ya. Şu anda aslında biz problemlerle uğraşıyoruz. Yani bu matematik problemlerinin içine lineerin, türevin, işte bir sürü farklı yöntemin girdiğini düşün. Hala ortada bir problem var. Önce o problemi anlamamız gerekiyor. Sonra bu probleme çözüm aşamaları üretmemiz gerekiyor elimizdeki imkanlara göre. Sonra bu bulduğumuz çözümü işte H sıfır ve H bir hipoteze dökmemiz gerekiyor. Bu hipotezleri de karar vericimize, işte oradaki karar verici mekanizma bizsek kendimiz yanıtlıyoruz. Eğer biz değilsek karar vericimize e, Türkçe veyahut da İngilizce işte onun anlayabileceği bir şekilde açıklamamız gerekiyor. Yani e, bu açıdan zor. İşlem açısından kolay ama anlayıp çözmek açısından zor. İşlem açısından kolay deme sebebim de bölüme yönelik, yani işte endüstri, istatistiki açıdan bir sürü program var. Hani S P S S var, Excel, yani en basic'i Excel. Excel'le bunları çözüp direkt işte sayıyı bulabiliyorsun. Ama o bulduğun sayının ne olduğunu karşı tarafa aktarman gerekiyor.
Beykent Üniversitesi yanlış hatırlamıyorsam İstanbul'daydı. İstanbul'da öğrenci olmak nasıl? Biraz kısaca bundan bahsedebilir misin?
İstanbul'da öğrenci olmak zor mu? Ee, bu tamamen seninle alakalı bir şey. Ben mesela hem okuyup hem çalışıyordum. Bu bana çok büyük bir maddi rahatlık sağlıyordu. Zaten ilk sene çalışmadığım için İstanbul'un bayağı dışında bir yerde oturuyordum. Gelmiştim. Hani İstanbul'u bile denmez. Tekirdağ'da oturuyordum. Ee, ondan sonra işte ikinci dönemin başında, ikinci senemin başında çalışmaya başladığımda e, daha merkezi bir konuma taşındım. E, benim için en büyük sıkıntı ulaşımdı. E, metro ile istediğim her yere ulaşmaya başlayınca zaten istediğim her yere ulaşmanın dışında okula bir durak oturuyordum. Bu bana büyük rahatlık sağlamıştı ama dediğim gibi eğer çalışmıyorsan ve ailenin sana çok büyük bir maddi desteği yoksa zorlaşabiliyor bu şeyler. Ama çalıştığın zaman ve dediğim gibi daha rahat bir konumda, merkezi bir konumda oturduğun zaman her şey daha da rahatlaşıyor. Yani benim açımdan metrobüse binmemeye başladığım gün her şey daha güzel olmuştu.
Peki Oğuz'cum, benim sorularım bitti bu arada. Teşekkür ederim. Ee, bu videoya konuk olduğun için.
Evet,
Senin
evet canım.
e, endüstri mühendisliğini tercih etmek isteyenlere, şu an endüstri mühendisliği okuyanlara söylemek istediğin bir şey var mı? Eklemek istediğin videoya son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Öncelikle doğru bilinen yanlışlara gelelim. Kolay bir bölüm değiliz. Ee, her şeyi bilmiyoruz. Her şeyi bilme gibi bir lüksümüz yok. Böyle bir iddiamız da yok. Eğer sayılarla ve istatistikle uğraşmayı seviyorlarsa bu bölümü seçebilirler. Ama bu sayısal zekanın yanında insanlarla iletişimlerinin de iyi olması lazım. Ee, diğer mühendisliklerden daha soyut bir mühendisliğiz. Örneğin bir makine mühendisi bir çarklının nasıl oluşacağını seçebiliyor. Biz bu çarklıyı yapmayı bilmiyoruz ama bu çarklının hangi malzemeden daha kaliteli olabileceğine karar verebiliyoruz veyahut da bunu yorumlayabiliyoruz. Ee, belli şeyleri tolere etmeleri gerekiyor eğer bu mesleği seçeceklerse. Genelde karar verici kendileri olmuyorlar. Sadece karar verici yollar gösteriyorlar. Hani işte bu yolu seçersek böyle olur, bu yolu seçersek böyle olur. Ee, insan ve sistem arasındaki köprü olmak istiyorlarsa endüstri mühendisi olabilirler diyebiliriz.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir cümle kurdun. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Oğuzcuğum tekrardan videoma katıldığın için teşekkür ederim. Şimdi görüşmek üzere. Oğuz'a başka sorularınız olursa, başka sorular eklemek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.